Kocan nerede?
Ne oldu Rüçhan Hanım? Neden bu kadar sinirlisiniz?
Sana bir soru sordum. Cevap ver. Kocan nerede?
Ko- kocam mı?
Evet kocan Somer nerede?
Dün gecesi gitti. Bir daha da gelmedi geri.
Niye evde değil ha? Somer niye evde değil? Somer niye burada değil ha? Niye? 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 Niye değil bu evde Allah'ın cezası? Niye yok? Niye bu ev? Sen ne işe yarıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun burada? Benim dekore ettiğim bu evde. Ne, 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 ne? Buna ne? Ha? Sadece yiyip yatıyor musun? Yiyip içip öküzler gibi yatıyor musun? Kadın mısın sen? Bir erkeği evinde tutmayı beceremeyecek kadar odun musun sen? Ha?
Rüçhan Hanım neler diyorsunuz siz? Somer burada bir gün bile kalmadı. Ben daha dün tanıdığım adamı nasıl elimde tutabilirim? Ben günlerdir açım.
Hala konuşuyor. Hala konuşuyor. Şu gençliğini, şu bedenini kullanmayı bilemedin. Sen sus!
Rüçhan Hanım yapmayın ne olur. Siz delirdiniz mi Rüçhan Hanım?
Delirdim evet, evet delirdim, evet delirdim. Delirttiniz beni, çileden çıkardınız. Beni delirttiniz. Delirttiniz beni, delirttiniz beni. Ah! Size yaptığım her şey haram olsun. Allah'ın cezası. Senin için neler yaptım ben. Bütün bunların hepsi, her şey. Bu mu? Senin için kıymetli olan bu mu?
Bırakın. Bırakın onu, bırakın ne olur, bırakın ne olur.
Al sana, al. Al!